Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bugün bize beraber. Bugün arkadaşlar biz de beraber Brawl Stars oyuncusundan ayrıldık. Ohoho. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün 22 açacağım. 22 açacağım bugün. 20 elmas kazanacağım. Sonra 15 düşman yok edeceğim. Bunları şöyle son. Bunlar savaş bölge... Ay. Sıcak bölgem dedi o ya. Çok zor olacak çok. Sıcak bölge haritası çok zor. Arkadaşlar bir yandan kupa kasmayı yayınlar demeyelim de kupa kasma videolarına başlayacağım. Göremiyorum. Ters oynuyorum. Arkadaşlar ters oynuyorum. Az önce terstim de. Gel buraya, gel gel. Gel bil bil bil. Tamam ben çok güzel. Tamam biz kazanırız. Ben bunları öldürmeye gideyim. Burada kalın keyifli. Gelin gelin gelin. Gel. Gel gel. Barley sen hiç alışık değilsin. Benim böyle yapmama. Hop. Hiç yaramaz. Hiç yaramaz. Hiç yaramaz. Aa, dur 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 dur. Arkadaşlar kaybediyorum. Lan orası değil. Kafayı mı yedin? Burası. Kurtar beni bari. Kurtar. Yani. Öf kaybettik ya. Arkadaşlar onun görevini nasıl yapayım diyorum. Kardeşim kafayı mı yedin? Kendimi tamir ettim arkadaşlar. Robotu tamir ettim. Kendime. Allah. Hop. Tamir edeceğim kendimi. Hop. Ve kazandık. 5 düşman yok. Arkadaşlar bir yandan tekrar görevini yaparım. Tekrar görevini burada yapmayız. Bak ben böyle yaparım. Şey mi yaparım giderim. Bu göreve.
Bir. İlk biri biz aldık arkadaşlar.
To the lead.
Oh my God. Ben onu öldürürüm, merak etme, sıkıntı yok.
Last time I fired my gun, I was at the academy. Robot rampage.
Ne oldu? Ultimi doldursam yandım. Allah. Kaç kaç koş koş. Kurtar kurtar beni. Ve kazandık. Üç kişi öldürdüm. Birmiş. Evet, bu bir yandan kupa kasıyoruz arkadaşlar yani. Benim için mükemmel. Bazı insanlar var, onları da geçiyorum yani. Arkadaşlar ben bu arada 10. sıraya gelmişim.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Tamam. Daldık daldık. Biz daldık ilk önce, sıkıntı yok. Oo.
Props don't
Kutusunu dolduran benim. Ne oldu?
Textbook
Ya orada dursana, kafayı mı yedin?
Numbers don't lie.
Allah. Bu Ekber. Ya beni öldüreceksin. Allah.
Good to go. I did it.
Durun arkadaşlar, dalıyorum. Daldım. Hop. Ne geliyorsun kardeşim?
Upgrade enabled.
Çıkma. Ve kazandık. Son iki düşman. Arkadaşlar bir yandan böyle çok güzel oldu. 3 kere üst üste kazandık ya bir de. Hep sıcak bölge oynadık ya. Arkadaşlar bu şey diyeceğim. Brawl Stars videolarını seviyorsunuz değil mi?
This is so exciting.
Brawl Stars videolarını seviyorsunuz. Lütfen like atın. Abone olun. Benim Brawl. Yine biz geldik ilk önce.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Kaç kaç. Bekliyoruz. Şimdi alıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Daldım arkadaşlar ben de. Size dedim bu arada. Oyundakileri demedim. Ama şeyle bitireceğim. Evet. Tamam. 250 görevimizi yaptık. Top bir kademe bunlar. Kutu açılmış açılacak şeyler değil. Ben arkadaşlar bunları biriktireceğim, haberiniz olsun. 20 elmasla biriktireceğim ben bunları. Biriktirerek bakın kaç elmas alıyoruz? 60, bakın 70, 80, 90, 100. 100 elmas alıyoruz. Yani biz biraz daha elmas alırsak 156 elmasımız olacak. Büyük sezonda tamamladığımızda kulüpte kanalına Meg'i vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Meg'i maxlamaktan sıkıldım yani. Az önce bir hani hatırladığınız yıldız gücü çıkmıştı kutu açılımında. Bunun çıkmasını istemiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar ben bugün 24'e kadar gelirim. 24'e kadar gelmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. 24'e geleceğim. 24 yazısını görmek istiyorum. 24'e geleceğim ve kutu açılımı bayağı bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Toplam 6 gün emek olacak ama. 6-7 gün. Yani çok aktif de değilim okuldan dolayı, o da var. Onu nasıl ayarlayacağım onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle sizle beraber yaparız. Tamam. Şöyle ben ultimi doldurmam lazım. Allah gene şimdi. Şimdi gelsinler arkadaşlar. Şimdi gelin de benim peşime. Gel. Erkekler Edgar mı? Öldürür. Gel hadi. Barışalım mı?
So exciting!
O Edgar çok yargı döktü. Oo, ne yapıyor? Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bugün 3600 kupa oluruz. Sıkıntı yok. Devam edelim. 5 oldu. Oho, 200'lük görev vardı. 15 güç küpü topla. O görev de 200'lüktü. Ne oluyor ya? İyi küp kazanacağız. Tekte ama. Bu senin. Bu da benim. Yazıklar olsun. Ne yapıyorsun? Yazıklar olsun. Sana yükümü bıraktım. Bak. Beni öldür demedim. Öldürme öldürme. Bu ne ya? Size bir yük bırakıyoruz ya. Size bir yük bırakıyoruz. Terbiyesizlik. Vallahi terbiyesizlik ya. Şöyle. Hop hop. Arkadaşlar bu arada bu yeter yeter. Öldür bırak. Hop. Bari bir küp toplayayım. Da beni öldürmeyin ya. Edgar'ın canı düştü, onu öldürmem lazım. Hop hop. Puh. Toyla gücü. Toyla gücü. Hop. Hop. Nice. Şimdi gelin benim peşime şimdi. Geleceksin benim peşime. 7 8 son 2 savaş. Oy. Arkadaşlar burada. Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba merhaba. Yuppi. At birinci olacaksın bence. İnşallah. Bugün 3600 kupaya kalkacağım. Savaşçı. Savaşçı robot. Savaşçı robot önümde olmalı. Aa, hayır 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 oy. Çok tokatladım bunlardan. Tomare değil. Tamam tamam. Ama gözünü seveyim. Ya biraz daha canımız var ya. Ben Şimdi 7 7 oldu. Savaş 7. 7 savaş 6 ya da 7 kere kazanma. 3'lerde 5'lerde de 3. Netlemem lazım. Şöyle tamam. Kazanmayı netleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bak. Bak uzaklara geldim. Uzaklara geldim mi şimdi? Bu beni öldürmesi daha iyi olur. Gel lan bu, gel buraya. Robot olunca da mesafesi kısalıyor.
Wait for me!
Bir vuruş.
I did it!
Robotluğumu pişman etti adam. Sen şimdi pişman, ben seni pişmaniye edeceğim. Sen bir pişmanisin. Pişmani. Boşa boşa yapıyorsun kanka. Öl boş ver, uğraşma. Uğraşma hayatla, öl. Ne ölün, uğraşmayın hayatla. Hayat sizi böyle bir anda kırabilir, haberiniz olsun. Adam bana tek attı resmen. İkinci oldum. Oh. Video 14 8. Dur arkadaşlar, şu görevleri tamamlayayım. Bekleyin. Birinci oldum arkadaşlar 7'likle. Şimdi iki tane şey kaldı. Tekrar. Beşinci oldum. Bu arada bir olsa son tekrarımı yaptım. Adam bir yük için kendini öldürdü az önce. Ve birinci oldu. Arkadaşlar şunu 300 bir kupa yapayım da. Arkadaşlar ikinci oldum. 200. Bunlar 46 kupa. 630 ve 24'e geldik. 30'a kadar biriktirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak biriktireceğim arkadaşlar. 6, 7 basamak. Sonra da ne yapacağız? Direkt açacağız. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum. Bay bay.